Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya. İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 19 Mart Cuma. Merhaba. Pek çok politikacı için milletvekilliği koltuğu gerekli bağlantıları kurmaya yarayan yarı zamanlı bir iş mi? Sağlık Bakanı Spahn satın aldığı Berlin'deki birinci sınıf bir yerde tarihi eser niteliğindeki villasının fiyatının basın tarafından açıklanmasına mahkeme kararıyla tedbir koydurmak istedi. Spahn kamuoyundan gelen baskılar üzerine geri adım attı. Spiegel'in elde ettiği bilgilere göre villanın fiyatı 4.125.000 euro olarak tapu kayıtlarına geçti. Milyonluk anlaşma finansman nedeniyle sorunlu hale geldi. 1317 metrekare arsa üzerine kurulu 285 metrekare büyüklüğündeki tarihi eser niteliğindeki villa için kullanılan banka kredisi Spahn'ın daha önce yönetiminde görev aldığı Münster bölgesindeki Sparkasse tarafından sağlandı. Federal Meclis'in yerel üyesi olan Spahn 2009-2015 yılları arasında bu bankanın yönetim kurulunda yer almıştı. Ancak Spahn'ın emlak işleri bu kadar değil. Davayı takip eden Stern ve Tagesspiegel muhabirleri Noel'den kısa bir süre önce Spahn'ın tartışmalı iki gayrimenkul satın aldığını açıklamıştı. İşin bir diğer boyutu ise 4 milyon euroluk bir kredi bir milletvekili maaşıyla nasıl ödenecek? Sabah saatlerinde İstanbul ve Ankara'da düzenlenen polis baskınlarıyla İstanbul'da HDP ilçe yöneticileri, Ankara'da ise İHD eş genel başkanı Öztürk Türkdoğan'ın da aralarında olduğu 20 insan gözaltına alındı. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Bekir Şahin, yasaklı İşçi Partisi PKK ile bağlantılı olmak gerekçesiyle HDP'nin kapatılması istemiyle Anayasa Mahkemesi'nde dava açmıştı. İHD Genel Merkezi'nden yapılan açıklamada gerekçesi hakkında henüz bilgimizin olmadığı bu operasyon insan hakları savunucularına yönelik baskının son ve açık bir örneğidir denildi. Adana'da da PKK KCK adına faaliyet yürüttükleri gerekçesiyle 15 kişinin gözaltına alındığı açıklandı. Gerek Avrupa Birliği gerekse Almanya tarafından HDP'nin kapatılması için açılan davaya ve tutuklamalara yönelik samimi olmayan rutin kınama açıklamaları yapıldı. Alman hükümeti HDP'yi kapatma davasının orantılılık konusunda ciddi kuşkular yarattığını belirtirken HDP'li vekillere yönelik tutumu da hukukun üstünlüğünü tehlikeye atacak gelişmeler olarak nitelendirdi. Avrupa Birliği'nden ise Türkiye'ye demokratik yükümlülüklere uyma çağrısı yapıldı. Başka bir CSU milletvekili de kuşkulu işler nedeniyle istifa etti. Spiegel araştırmasına göre CSU milletvekili Zech, yozlaşmış bir Kuzey Makedon siyasetçinin partisi için halkla ilişkiler çalışması yaptı. Şimdi ise görevinden istifa etti. Zech'in işi maske ticaretiyle ilgili değil. CSU görevlisi 2016 yılında yalnızca yozlaşmış Makedonya eski başbakanı Nikola için kampanya yürütmekle kalmadı. Parlamenterlerin şirketlerinden birine ve Nikola'nın partisine danışmanlık yaparak 5 rakamlı para aldı. Bu da gösteriyor ki pek çok politikacı için milletvekilliği koltuğu gerekli bağlantıları kurmaya yarayan yarı zamanlı bir iş. Almanya'da maske skandalı ile ilgili soruşturmalar devam ederken Hristiyan Sosyal Birlik Partili yani CSU'lu bir milletvekili daha istifa etti. Daha önceki günlerde de maske satan şirketlere arabuluculuk yapıp komisyon aldıkları suçlamasıyla hakkında soruşturma açılan CSU'lu Federal Meclis Milletvekili Nüsslein partiden istifa etmişti. CSU aynı yönde suçlamalara hedef olan Bavyera Eyalet Parlamentosu Milletvekili Schauder'e de istifa et çağrısında bulunmuştu. Greta Thunberg'in başlattığı iklim hareketi Fridays for Future 6 aydan sonra 7. kez küresel iklim grevi çağrısı yaptı. Münih'teki Parkstadt Schwabing'deki CSU merkezinin önünde yapılan gösteriye katılan anne ve babalar, çocuğuma daha sonra sessiz kalmadığımı, harekete geçtiğimi söylemek istiyorum yazılı pankartlarla katıldılar. Partiler programlarına iklim korumasını da almalı. Gün Hamburg, Berlin ve Köln'de yapılan daha büyük çaplı eylemlerle başladı. Hamburg şehir merkezinde aktivistler hepimiz 1,5 derece için mesajının yer aldığı 60 metrelik bir pankart açtı.
Küresel iklim grevi çerçevesinde iklim krizine karşı dünya liderlerinin acilen somut ve iddialı hedeflerle harekete geçmesini talep etmek üzere 200 Alman kentinde ve 50 ülkede 700'den fazla noktada eylemler yapılıyor. Boş vaatler istemiyoruz sloganı ile düzenlenen eylemlerde hükümetlerin ve iş dünyasının ortaya koyduğu uzun vadeli net sıfır hedefinin belirsiz olduğu ve ciddi boşluklar içerdiğine dikkat çekiliyor. Korona pandemisi sırasında da karbondioksit salınımının dünya genelinde arttığını açıklayan Fridays for Future hareketi uzun vadeli iklim hedefleri yerine somut eylemlere öncelik verilmesini istiyor. Yapılan açıklamada iklim krizi Teksas'ta en az 82 kişinin hayatını kaybettiği kış fırtınasında, Arjantin'de şimdiye kadar 40 bin hektarın yok olduğu ve devam eden orman yangınlarına kadar çeşitli etkileriyle dünyanın birçok yerindeki insanlar ve ekosistemler üzerinde olumsuz etkisini artırıyor denildi. Avrupa İlaç Ajansı EMA, kanda pıhtılaşmaya yol açtığı şüphesiyle Almanya ve bazı Avrupa ülkelerinde kullanımı askıya alınan AstraZeneca aşısının güvenli ve etkili olduğunu açıkladı. Böylece eyaletlerde yeniden yapılmaya başlandı. EMA tarafından yapılan açıklamada AstraZeneca aşısının Covid-19'a karşı faydalarının risklerinden daha fazla olduğu açıklandı. Inzidenz değeri düne göre 6 puan artarak 95.6'ya, yeni enfeksiyon vakaları da bir hafta öncesine göre 5000 artışla 17.482'ye yükseldi. Üçüncü korona dalgası tehdit edici bir şekilde büyümeye devam ediyor. RKI pandeminin başlangıcından bu yana 2 milyon 629 bin 750 insana virüs bulaştığını açıkladı. RKI tarafından yapılan açıklamaya göre virüsten 226 insan daha hayatını kaybetti. 100 bin nüfus başına son 7 gün içinde kaç kişinin virüse yakalandığını gösteren günlük Inzidenz sayısı da 95.6'ya yükseldi. Bavyera, Brandenburg, Hessen, Sachsen, Sachsen-Anhalt ve Thüringen'de Inzidenz değeri 100'ün üstüne çıktı. Paskalya'dan önce okullarda yüz yüze eğitime geçiş öngörülmüyor. Hessen Eyalet Hükümeti korona nedeniyle yaptığı toplantıda üst sınıfların kademeli bir şekilde derslere başlamasının uygulanabilir olmadığına karar verdi. Bu kararla 7 ve üst sınıflar uzaktan eğitime devam edecek. 1'den 6'ya kadar olan sınıflarla akşam sınıfları ise hali hazırda uygulanan kademeli değişimli ders yöntemiyle yüz yüze eğitime devam edecek. Değerli dinleyiciler, böylece bir haftanın daha sonuna geldik. Hepinize iyi hafta sonları dileriz. Sağlık ve sevgiyle kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.